Hukuku şahsiye ve bir nevi hukukullah sayılan hukuku umumiye namıyla iki nevi hukuk var. Öyle de mesail-i şer'iyede bir kısım mesail eşhasa taalluk eder, bir kısım umuma, umumiyet itibariyle taalluk eder ki onlara şeair-i İslamiye tabir edilir. Bu şeairin umuma taalluku cihetiyle umum onda hissedardır. Umumun rızası olmazsa onlara ilişmek umumun hukukuna tecavüzdür. O şeairin en cüz'isi, sünnet kabilinden bir meselesi, en büyük bir mesele hükmünde nazarı ehemmiyettedir.
Bunlar nelerdir? Selam, besmele, çarşaf, minare, ezan, cemaat, selam, sünnet seniye kıyafeti, bilhassa kıyafet, cemiyetin tapusu hükmündedir. Yani bir yere gittiğin zaman cem, cem, cemiyetin kıyafeti bu şu şudur, Hristiyandır veya Müslümandır diye tapu gibidir yani. Bunları değiştirmek isim koymuyor. Tabi bu kıyafet inkılaplarını falan olduğu zaman da dergahlar, medreseler, tekkeler, ilim, zaviyeler, bunların hepsi şair hükmündedir. İslami şairdir. Bunlar terk edildiği zaman cemiyet soyulmuş bir beden gibi olur. Ciltten soyulmuş bir beden gibi olur. Kısa zamanda taaffun eder, kokuşur. Onun için diyor, e, ahirete iman ve Allah'a iman rüknü cemiyetten çıkarsa cemiyet taaffun eder, kokuşmuş bir laşe vaziyetine gelir. Herkes birbirinin düşmanı olur. Herkes birbirinin kurdu durumuna gelir. Kim kimi ne kadar çarptıysa, dikkat edin mesela bugün devlet hep onunla uğraşıyor. Burayı, bu deliği kapatıyor, öbür taraftan bir tane daha açılıyor. Bir deliği. Şimdi bu makineler de çıkmış, sessiz sadasız kumar oynatıyorlar. Yani milyarlarca lira, öyle küçük müçük değil. Milyarlarca lira çarpıp çarpıp gidiyorlar. E bunu da kapatıyor, öbür taraftan bir daha açıyor. Halbuki bunun çaresi bu değil.
Bunun çaresi insanlara Allah'ı ve ahireti hatırlatmaktır. Allah'ın ve ahiretin mevcudiyetini iman vaziyetinde onlara kabul ettirmektir. Hem kendileri hem ebedi saadetleri kendileri için elzem olur. Yoksa insan insanın kurdu olur. İnsan insanı yer, bitirir. Adalet ortadan kalkar. Şair bunları tutan şeydir. Şair bunları tutan şeydir. Şimdi şu kıyafetle sen bu cemiyette yüzde seksen gidilecek yerlerin kapısını kendine kapatıyorsun. Mesela bu kıyafetle bir bara, saza, bilmem neye, sinemaya, bilmem neye. Hani çok meşhur bir şey, başımızdan geçen bir şey var. Bir tane komşumuz vardı Ankara'da. Allah selamet versin. Çok dindar, hoş bir kadın, açık saçık. Bizim Hacı Hanım'la arkadaşlar, yani komşu olma hasebiyle. Bir gün gelmiş Hacı Hanım'a dert yanmış, demiş, e, başımı falan örttüm demiş. Açık hava sinemasına gidecektim demiş. Hemen açık hava sinemasına yaz. Gitmiş bilet almaya. <laughs> Bilet satan adam demiş, abla bu, bu film sana göre değil. Bu film sana göre değil demiş. Sen bu filme gitme demiş. Bilet satmamış yani. <laughs> Kıyafet onu birçok yanlışlardan alıyor. Birçok yerleri kapatıyor, birçokları yeni şeyler açıyor. E, cemiyetin tapusudur yani. Milletin tapusudur o. Ezan öyledir. Bak şimdi ezan-ı Muhammedi asli vaziyetine geldi. Fakat hutbeler hala bidat üzere gidiyor. Hutbelerde herhangi bir Arapçanın dışında lisan kullanılamaz. Hutbe iptal olur. Farzdır. Hutbe iptal olunca cuma da iptal olur. Bu yerinde duruyor. Kimse bunu depreştirmiyor. Biraz da hocaların falan işine geliyor. Yani orada nutuk atıyorlar işte falan böyle. Allah melik taslıyorlar, tefsir yapıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. E güzel de orayı oku. on dakika sonra çık kürsüye, istediğin kadar tefsir yap. İstediğin kadar ilim, alimlik yap, istediğin hitabette bulun. Şeytan işte dürtüyor oradan.
Hulasa şair hukuku umumiye nevinden en mühim İslami, İslam'ı muhafaza eden bir siperdir, bir kaladır. Üç mühim kaladan biridir kıyafet. Üç mühim kaladan biridir. Harf, tekke, zaviye, medrese ve kıyafet. Örf, adet, anane. Üç büyük kale. İslam'ı dışarıdan muhafaza eden üç büyük kale. Ve bütün hücum bunlara olmuştur ve bütün bunları aleyhinde bulunmamak için teklif dahi edilemez kanunu getirilmiş. Yani şimdi altı yüz kişi mi var mecliste? altı yüz imzayla kıyafetimizi değiştirelim diye bir kanun teklifi yapamazlar. Medrese, dergahları açalım diyemezler. Dergahlar açık, kanuni değil. Kanuni değil yani. Bu şimdi baştaki Allah razı olsun Müslüman bir adam. Kimsenin gücü yetmiyor. Dergahlar açık. Ama bir oraya bir gavur birisi gelirse gününde isterse kapattırır. Gününde kapattırır. Çarşafları kaldırabilir. Hepsi kanunda duruyor yerinde. Hepsi yerinde duruyor. Yani şimdi ben bu Halk Partisi Allah akıllarını almış, canlarını dağla da bu millet kurtula bunlardan yani. Şimdi bunlar bin dokuz yüz yirmi dörtte ne koydularsa, kanun bilmem ne ne koydularsa aynen Türkiye'de tatbik ediliyor. Bunun derdi ne yani? Bunların derdi ne? Karma eğitim aynı, askeriye aynı, adliye aynı, polis aynı, medeni hukuk aynı. Yani ne dersen kendi istedikleri kanunlar aynen tıkır tıkır işliyor. İster başta Erdoğan olsun, ister Kürt Doğan olsun, ister bilmem Laz Doğan olsun, hiç değişmez. Hepimiz onların koyduğu kanunlara göre amel ediyoruz. Yüz senedir bu devam ediyor. Şu anda da kılına bile dokunulmamış bunların. Hepsi yerinde duruyor. Hepsi yerinde duruyor. Yani dergah kanunları değişmemiştir. Kıyafet kanunları değişmemiştir. Tekke medrese kanunları değişmemiştir. Hiçbir şey değişmemiş. Sadece dediğim gibi baştaki adamın müsaitliğinden dolayı insanlar bunu yapıyorlar. Şair hukuku umumiye nevinden işlenmediği zaman bütün oradaki insanlar mesul olur. İşlendiği zaman bir kişi de işlese bütün o insanlar o mesuliyetten kurtulur. Öyle bir özelliği var yani şairin. Buyur.
Nasıl hukuku şahsiye ve bir nevi hukukullah sayılan hukuku umumiye namıyla iki nevi hukuk var. Öyle de mesail-i şer'iyede bir kısım mesail eşhasa taalluk eder. Bir kısım umuma, umumiyet itibariyle taalluk eder ki onlara şeair-i İslamiye tabir edilir. Bu şeairin umuma taalluku cihetiyle umum onda hissedardır. Umumun rızası olmazsa onlara ilişmek umumun hukukuna tecavüzdür.
Allah'a çok şükür çok büyük bir inkişaf var. Çok büyük bir inkişaf var. Yani tahminin fevkinde bir inkişaf var bu Kemalizme karşı. Yani bugün e, eşkıya meclis diyebiliyorlar. Yani kurulan bin dokuz yüz yirmi üçte kurdukları meclise e, eşkıya meclisi diyebiliyorlar yani bugün. Bunların hiçbirisinin özelliği yoktur. Çıkardıkları kanunlarda hepsi havadır. Ondan sonra bazılarının alenen, resmen yazışma ile İngiltere'ye, İngiliz'e e, e, Sakarya Savaşı'nın bütün detaylarını jurnal ettiklerini alenen söylüyorlar. Daha bunun gibi niceler, ne, neler neler elhamdülillah bugün söylenir vaziyete geldi. Şimdi e, işte bu baştakilere bir cesaret Allah vere de bir tarih mahkemesi kurmaları lazım. Tarih bir, bir tarih mahkemesi. Yalnız Türkiye değil, beynelmilel bir tarih mahkemesi. Yani Almanya'dan, Fransa'dan, bilmem nereden vicdanlı hakimlerinin toplandığı, ondan sonra Kemalizmi mahkeme etmek lazım geliyor. Kemalizmi mahkeme etmek lazım geliyor. Ve bu mahkeme ile biz neticeye razıyız. Müslümanlar olsun neticeye razıyız. Çıksın oradan bir karar, ne çıkarsa çıksın. Hani bizim Türkiye'de bir söz var ya, yedi Ermeni dokuz Hristiyan getir, ne derlerse biz razıyız. Biz de aynen razıyız. Şeairi kaldırdılar. Salaklıklarından değil, bilmediklerinden değil, anlamadıklarından değil. Onun için üstadımız diyor, öyle darbeler atıyorlar ki İslam'ın hayat damarlarını koparıyorlar diyor. Öyle darbeler atıyorlar ki İslam'ın hayat damarlarını koparıyorlar. Bu hayat damarlarının en mühimi üç şeydir. Bir, harf.
İki, medrese, tekke, zaviye, dergah. Üç, kıyafet. Örf, adet, anane. Bu üç şeye attıkları darbe ile milleti bitirmişlerdir. Bunların belasından kurtulmak yine bu üç şeyi ihya etmekle olur. Onun için Hazreti Üstad Kur'an harfi, Kur'an harfi, Kur'an harfi demiş. Hep Kur'an harfi. Çünkü en mühim darbe o. En mühim darbe o. Kıyafet. Kıyafet. otuz beş sene ecnebinin kıyafetini giymemek için inzivayı ihtiyar ettim diyor. otuz beş sene. İnkılaplara böyle kafa tutulur işte. İnkılaplara böyle reddedilir. Allah'a şükürler olsun, Aczmendiler de onların dergah kanunlarını ortadan kaldırdılar. Kıyafet kanunlarını ortadan kaldırdılar ama bu fiiliyatta böyle, kanunda böyle değil. Kanunda böyle değil. Buyur.
Öyle de mesail-i şer'iyede bir kısım mesail eşhasa taalluk eder. Bir kısım umuma, umumiyet itibariyle taalluk eder ki onlara şeair-i İslamiye tabir edilir. Bu şeairin umuma taalluku cihetiyle umum onda hissedardır. Umumun rızası olmazsa onlara ilişmek umumun hukukuna tecavüzdür. Umumun rızası olmazsa onlara ilişmek umumun hukukuna tecavüzdür.
Şimdi buradaki en mühim aldanma, yani temel yanlış, temel yanlış, Müslümanlar için Türkiye'de temel yanlış, bu rejimle, bu rejim içerisinde yer edinmeye çalışmaktır. Yani bunun içinde ticaret yapmak, mal mülk sahibi olmak, bilmem çocuk çocuğunu bilmem ne etmek, şöyle etmek, böyle etmek. Yani eşkıya evi basmış, evin erkeğini öldürmüş, hanımıyla evlenmiş, yeni çocuklar olmuş. O zaman eskiden kalan çocuklar bunları babası zannediyor. Esas mesele bu. Yani bu rejime, rejime karşı şey yok, aksülameli yok. Rejime karşı bir tavrı yok. Yani Üstad Hazretleri buna İslam diyor, İslam. İman ayrıdır, İslam ayrıdır.
İman ayrıdır, İslam ayrıdır. İslam iltizamdır, şeriattır, nizamdır, hukuktur, medeni ahlaktır. İlahir. İslam, İslamiyeti olmayanın imanını kurtarması zordur diyor. dokuzuncu mektupta açıkça yazıyor bunu. Hatta mümkün değildir diyor. Şimdi buradaki Türkiye'den, Türkiye'deki Müslümanların temel yanlışı bu. İster ehli tarih, ister nurcu, ister o kim olursa olsun. Temel yanlış bu rejime dipten muhalif olmamasıdır. Temel yanlıştır bu. Bunun badanasını, boyasını değiştirmeyle buraya gidilecek bir yer yok. Yani karma eğitimin nesini değiştiresinde İslam'a göre bir vaziyet olsun? Nesini değiştireceksin yani? Adliyenin nesini değiştireceksin? Şimdi bir adam yanlış yapıyor, buradan alıyor bilmem hangi vilayete sürgün ediyor. Oradaki sanki adam değil. Oradaki sanki adam değil. Bu hüküm elindeyken orada da aynı şeyi yapıyor. Yani Müslümanın imanını kurtarması için iman eden bir insanın imanını kurtarması için aynı zamanda Müslüman olması lazım geliyor. Müslim, mümin başka, Müslim başka. Eğer şeriata katıksız, temelden hiç amasız taraftar değilse o adamın kuru bir imanla kendisini kurtarması mümkün olmuyor. Bunu Hazreti Bediüzzaman gücüne dayarak fetva vermiş. Buna fetva vermiş. İmansız İslamiyet kurtuluşa vesile olmadığı gibi İslamiyetsiz iman da kurtaramıyor. Fetva vermiş. Gücüne dayanarak fetva vermiş. Buradaki bizim Türkiye'deki Müslümanın temel esas şeyi bu. Yani hoca efendiler namaz, niyaz, oruç, şu Allah'a şükürler olsun. Her taraf dolu, hafız vesaire çok şükür. Ama rejime dönük, esasa müteallik, Allah'ın nizamına dönük faaliyetler ya hiç yok ya bir çok az.
Yani Hoca Efendi çıkıyor, hutbe irade ediyor. E Hoca Efendi ne olursun ha, ölmezsin ya. Bu hutbenin bir tarihçesine bir bak hele. bin dokuz yüz yirmi yediden evvele bak, yirmi yediden sonraya bak hele. Sen bir Müslümansın. Sen insanlara rehbersin. Sen insanlara yol göstereceksin. bin dokuz yüz yirmi ezan kaldırıldı, hutbe de kaldırıldı. Ezan yerine geldi, hutbe devam ediyor. Cumalar olmuyor. Hulasa bu şairi İslamiye rejimin temellerini, yani re, re, şairi tahrip etmekle rejim kendisini sağlama almıştır. Bunlardan birisi örf, adet, anane, kıyafet. İki, dergah, zaviye, tekke, medrese. İlim ve kalp. Üç, harf. Bu üç kaleyi tahrip ettiği için ayakta duruyor. Müslüman bunlara adapte olacak. Müslüman bunları hedefine alacak. Yoksa işte camiler doluyor, şular oluyor, elhamdülillah hafızlar yetişiyor, bilmem neler oluyor. Valla böyle bir İslami cemaatin ne Rusya rahatsız eder ne Çin rahatsız eder. Böyle bir cemaat ne Rusya'da rahatsız olur ne Çin'de rahatsız olur. Ne Amerika'da rahatsız olur. Devlete, rejime karşı bir halleri yok, bir hareketleri yok. İstediklerini yapsınlar. Sağmalı inek gibi. Devlet onları sağıyor. Kuvvetlerinden istifade ediyor. Şair esastır. Şair esastır. Şeriata mütalik bir hareketi, bir fikri, bir gayresi, gayreti, bir enerjisi olmayan Müslüman tehlikededir. İman itibariyle tehlikededir. Fetva Bediüzzaman'a aittir, bana ait değil.
Bu şeairin umuma taalluku cihetiyle umum onda hissedardır. Umumun rızası olmazsa onlara ilişmek umumun hukukuna tecavüzdür. O şeairin en cüz'isi, sünnet kabilinden bir meselesi, en büyük bir mesele hükmünde nazarı ehemmiyettedir.
En küçük bir meselesi, sünnet kabilinden olan bir meselesi dahi en mühim bir mesele kabilindendir. Ya hutbe farzdır, farz. Cuma farzdır. Yani en küçük değil, en büyük, fil gibi bir mesele. Allah'tan korkun, biraz intibaha gelin. Hazret Bediüzzaman bunu Risale'de de yazmış, sözlerde de yazmış. Ne ola ha, ne ola, ne kazanıyorsunuz yani? Allah'ın emrettiği şekilde hareket etmiyorsunuz da elinize ne geçiyor yani? Ne geçiyor? Filanca hoca çok şöyle, filanca hoca şöyle. Bundan ne kar var yani, bilmiyorum ki. Evet.
Umumun rızası olmazsa onlara ilişmek umumun hukukuna tecavüzdür. O şeairin en cüz'isi, sünnet kabilinden bir meselesi, en büyük bir mesele hükmünde nazarı ehemmiyettedir. Doğrudan doğruya umum alemi İslam'a taalluk ettiği gibi, asr-ı saadetten şimdiye kadar bütün eazım-ı İslam'ın bağlandığı o nurani zincirleri koparmaya, tahrip ve tahrif etmeye çalışanlar ve yardım edenler düşünsünler ki ne kadar dehşetli bir hataya düşüyorlar ve zerre miktar şuurları varsa titresinler.